Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, inşallah bu vaaz kürsüsünde size bir ayet, bir hadis okuyacağım. İnşallah o ayet ve hadisin manasını, tefsirini size yapacağım. Rabbim Celle Celaluhu bu ayet ve hadise sizinle beraber bizim de uymamızı lütfeylesin inşallah. Ayet-i kerimede Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve'lemû, biliniz ki ennema evlad emvalukum, ennema muhakkak emvalukum sizin mallarınız ve evladukum sizin çoluk ve çocuklarınız fitnetun bir imtihan vesilesidir. Allahu Teala Celle Celaluhu bize emrediyor ve biliniz diyor. Ve'lemu, biliniz ey insanlar, muhakkak mallarınız, demek ki mallarımız bizim için nedir? Bir imtihan vesilesidir. Bir insan zengin olur, bir insan fakir olur ya da bir insan zengin olmuş, malı çoğalmış, birden iflas etmiş, malını hepsini kaybetmiş, fakir olmuş. Bir insan fakirken Allahu Teala lütfetmiş, onu zengin etmiş. Zengin zenginken, fakir fakirken imtihandandır. Demek ki fakir fakirliğe sabredecek, Allah'ın ona taksim ettiği rızka razı olacak, Allah'ın hakkını ifa edecek. Hakkı nedir? Halaldan kazanma olacaktır. Zengin ise Allah onu da malda ne yaptı? İmtihan etti. Allah diyor sizi imtihan edeceğim ve o malda eğer Allah'ın hakkını eda ederseniz, eğer Allah'ın hukukunu yerine getirirseniz sizler imtihanı kazanan olacaksınız. Allah'ın hakkı nedir? Allah'ın hakkı odur ki malını evvelin halaldan kazanmak ve o malın zekatını vermek, o malın Allah'ın hakkı olan sadakayı vermektir. Onun için Allahu Teala malı kişi için imtihan vesilesi kılmıştır. Ya malını halal yerde kazanır, halal yerde harcar, hakkını eda edersin, kurtuluşa erenlerden olursun ya da o malı haramdan kazanıp harama harama ekleyip dünyada belki biraz keyf-u sefa çekersin ama ahirette onun şiddetli azabını çekersin. Onun için Rabbimiz ne dedi? وَعْلَمُوا, biliniz ey insanlar, biliniz ey Müslümanlar, muhakkak mallarınız sizin için birer imtihandır. Bir de ve evladukum, bir de evlatlarınız sizin için nedir? Birer imtihandır. Onun için kişinin çocuğu olabilir ya da olmayabilir. Çocuğu olmayan sabredecek, Çocuğu olan da Allah'a şükredecek. O çocuğa biraz sonra okuyacağım hadis-i şerife göre güzel bir edep, güzel bir terbiye gösterecek. Eğer evladı güzel terbiyeden sonra ahlakını bozup başka yollara girmişse o kişinin mesuliyeti biter. Fakat o çocuk onun için ne olur? İmtihan olur. Çocuğuna karşı sabretse Allah Celle Celaluhu ona mükafat verir. Ve ennallâhe, muhakkak Allah'ın yanında, indehu, Allah'ın yanında ecrun azimun, büyük bir mükafat vardır. Yani burada neyi anlattı bize Rabbi Zülcelal'imiz? Ve ennallâhe, muhakkak Allahu Teala, indehu, onun yanında ecrun azimun, büyük bir ücret, büyük bir mükafat vardır. Yani nedir bu mükafat? Sabredenler, mallarını Allah yolunda harcayıp hakkını eda edenler, evlatlarına sabredip terbiye edebi öğretenlerin Allah'ın yanında büyük bir mükafatı vardır. Bunun dışında davrananların ise büyük bir azap çekeceklerini Allah Celle Celaluhu bize ifade ediyor. Yine hadis-i şerifi de okuyalım inşallah. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuş: Ma nehale validun veleden, hiçbir babanın çocuğuna veremeyeceği bir hediye vardır ki min nehlin, bir hediyeden, efdale min edebin hasenin, daha güzel bir edepten daha güzel bir şey, güzel bir hediye vermiş olamaz. Yani hadisin mefhumu şu: nehale hediye demektir. Bir baba çocuğuna hediye olarak bir hediye vermemiştir ki edepten daha güzel olsun. Edep en güzel hediyedir. Demek ki kişinin evladı olursa kişi ne yapacak? Edebi öğretecek, terbiyeyi öğretecek, hayayı öğretecek, Allah'tan korkmayı öğretecek. Bir insan olarak nasıl yaşaması gerekiyorsa öyle bir yaşamayı ona öğretecek. Bu da nedir? İnsan gibi yaşamak, Kur'an ve sünnete göre yaşamaktır. Onun için sevgili dostlarımız, mallarımız ve evlatlarımız birer imtihandır. Biz çocuklarımıza, evlatlarımıza terbiyeden, edepten daha güzel bir hediye vermiş olamayız. O zaman biz çocuğumuzu beşikteyken edeplendireceğiz. Büyüyene kadar terbiyeyi onlara öğreteceğiz ki Allah'ın yanında mesuliyetimiz olmasın. Allahu Teala Celle Celaluhu bu ayetleri dinleyen, bu hadisleri dinleyen ve bu ayet ve hadislere göre hareket eden kullarından eylesin cümlemizi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.